İyi akşamlar diliyorum ben herkese. Yine bir Marmara Bölge Fizik Cerrahisi toplantısıyla bir aradayız. Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesinden Doktor Emrah Aydın sunusunu gerçekleştirecek. O da enteresan bir konu. Konjenital diyafragma hernisinde damar ve sinir ağlarından bahsedecek Doktor Emrah Bey bize. Emrah, söz sende.
Herkese iyi akşamlar, iyi seneler sayın hocalarım, değerli arkadaşlar. Sunumda yer alan çalışmaların bir kısmında TÜBİTAK desteği almış olduk. Daha önce çalıştığım kurumdan gene kurum içi destek almıştık. İki öğrencimiz gene TÜBİTAK desteği aldı ve burada çıkan bulgular neticesinde bir ürün geliştirmeyi başardık. Bu ürünle ilgili herhangi bir fonlama olmadı yalnız çalışmalar tarafında. Herhangi bir çıkar çatışması bulunmamakta yüzden. Ben izninizle diyafragma hernisinin bir tarihinden kısaca bahsetmek istiyorum. İlk 1679 yılında bir ölüm raporuyla bir patoloji otopsi sonucu bildiriliyor. Daha sonra 1701'de Holt tarafından çocuklarda ilk kez bildiriliyor ve 1754 yılında ilk İngilizce makale yayınlanıyor. Hastalığın Bochdalek tarafından lokalizasyonunun tanımlanması 1800'lerin ortasını buluyor ve ilk cerrahi deneyimler de aslında gene 1800'lerin sonuna doğru ve yeni doğanda çocukta ilk başarılı ameliyatsa ancak 1905 yılında mümkün oluyor. Diyafragma hernisine baktığımızda nadir hastalık gruplarından biri aslında. 3000'de bir canlı doğumda görünüyor. Yapılan araştırmalar neticesinde herhangi bir etnik köken ya da cinsiyetler arasında fark saptanamamış. Hepimizin bildiği üzere ağırlıklı olarak sol tarafta görülüyor. Eşlik eden anomaliler %10 ile 40 arasında görülüyor ve hastalık bilateral olduğunda bu risk daha da yüksek oluyor. Etiyolojisini hala gösterebilmiş değiliz. Genetik çalışmalar devam etmekte. Mevcut kromozomal anomaliler bazen olguların 3'te 1'inde gösterilebiliyor ama hala bir adı konulabilmiş sendrom yok. Hastalığın oluşum mekanizması ile ilgili bazı hipotezler tabii ki var. Diyafram kasının gebeliğin 4. haftasında pleuroperitoneal katlantılardan orijin aldığını biliyoruz. 6. hafta itibariyle tamamen kapandığını ve 6 ile 10. hafta arasında eğer kapanma gerçekleşmezse karın içi organların göğüs boşluğuna çıkarak diyafragma hernisini klinik bulgularını meydana getirdiğini biliyoruz. Sadece organların yer değiştirmesi değil aslında, akciğer dokuları gelişirken bu yer değiştirmenin sonucunda veyahut akciğerin kendi yapısal hasarı olarak akciğer gelişimi kanaliküler evrede duraksıyor ve saküler evreye geçiş daha limitli oluyor. Bu aynı zamanda klinik, daha doğrusu histolojik boyutta da pulmoner arter damar duvar kalınlığının artmasına, biz bunu klinikte pulmoner hipertansiyon olarak görüyoruz. Ve akciğerlerin yapısal olarak daha küçük olmasına, ki buna da pulmoner hipoplazi diyoruz.
Tabii ki bunlar bizi prognostik faktör olarak karşımıza çıkıyor ama daha önce yaptığımız çalışmalarda şunu da göstermiştik. Fıtık kesesinin olması, karaciğerin yukarı çıkması ya da eşlik eden anomaliler, hatta karaciğerin ne kadarın yukarıda olacağı bile hastalığın prognozunda çok etkin oluyor. Aslında elimizde küçük bir fidan var ve bunu ağaca çevirmeye çalışıyoruz ama bunun için yeterli suyumuz yok diyebiliriz. Burada da suyumuz tabii ki rahim içi sıvı. Farklı hastalıklarda gösterilmiş ki rahim içi sıvının üretiminin azalması ki böbrek anomalileri olabilir, uteroplasental yetmezlikler olabilir ya da erken membran rüptürü gibi olgularda sıvının kaybı veya intratorasik kitlelerde bizde bebekte akciğer gelişiminin duraksadığını, gerilediğini görüyoruz. Zaten trakeal oklüzyon diye isimlendirdiğimiz prenatal müdahalenin de çıkış noktası aslında bu. Bir boş şişe var ve buradan bir sıvıyı kaybediyoruz. Eğer bu şişenin kapağını kapatırsak acaba geriye çevirebilir miyiz? Congenital High Airway Obstruction Syndrome, KAOS hastalığı aslında bize bunu yol göstermiş zamanında. Bu hastalarda akciğerlerde intratrakeal büyüme faktörlerinin özellikle TGF'in çok arttığı ve bunun da akciğerlerde masif büyümeye yol açtığı gösterilmiş ve deneysel olarak daha sonra önce hayvanlarda sonra da insanlarda trakeal oklüzyon uygulanmaya başlamış. Ve bir hastalık aslında bir tedaviye dönmüş. Bizim de yaptığımız çalışmalarda yola çıkış gerekçemiz buydu aslında. Evet, birçok tedavi opsiyonu uygulanabilir prenatal ya da postnatal. Ancak hala hangi hastada optimal tedavi verebileceğimizi ya da optimal zamanlamayı yapabileceğimizi bilmiyoruz. Çünkü pulmoner hipertansiyon ya da pulmoner hipoplaziyi optimal olarak gösterebilecek elimizde yeterli kanıtımız yok. Damar duvar çaplarını ya doğumdan sonra, daha doğrusu pulmoner hipertansiyon doğumdan sonra ekokardiyografiyle ya da prenatal dönemde hasta ancak eksi olduktan sonra otopsiyle gösterebiliyoruz. Sıçanlarda önce bir mikrotomografiyle biz bunu yapabilir miyiz diye radyolojik yöntemlerle histolojik sonuçları elde edebilir miyiz diye çalışma yapmıştık. Ve şunu gösterdik ki prenatal dönemde terme yakın veya erken preterm dönemde biz hayvanların akciğer yapısını üç boyutlu olarak ortaya çıkarabiliyoruz. Bu ortaya çıkarma sadece görsel bir ortaya çıkarma değil. C ve D sütunlarında gördüğünüz iskeletleştirme denilen teknikler bize akciğerlerin damar çaplarını, boyutlarını, akciğer damarlarının damar çaplarını, boyutlarını, sayılarını, dallanma sayılarını verebiliyor. Bu da aslında bize o akciğerin bütün morfolojik özelliklerini elde etmemizi sağlıyor. Tabii şimdi bu sağlıklı hayvanlardı. Bunlara müdahale etmemiz gerekiyor. Müdahale sonrası akciğer gelişimini gösterebilecek miyiz diye başlamıştık çalışmaların devamına. Klasik diyafragma hernisi modellerinde ne yazık ki trakeal, küçük hayvanlar trakeal oklüzyon sonrasında Mümkün olmuyor. Farklı bir farede trakeal oklüzyon modeli geliştirdik. Bu model sayesinde trakeal oklüzyonu yaptıktan sonra hayvanların sağ kalımını devam ettirdik ve trakeal oklüzyonun radyolojik olarak da akciğer gelişimini, histolojik hem radyolojik olarak da akciğer gelişimini arttırdığını gösterebildik. Daha sonraki süreçte insanda biz trakeayı oklüze ettikten sonra geri açıyoruz. Bunu hayvanlarda, gene küçük hayvanlarda yapabilir miyiz sorduk. Ve gene aynı fare modelinde minimal invaziv teknikle yaptığımız dikişi açabildik ve sonrasında diyafragma nitrofen modeli diyafragma hernisi oluşturarak sıçanlarda aynı tekniği uyguladık ve akciğer gelişimlerini göstermeye çalıştık. Tabii şimdi burada bir faktör de biz önceki çalışmalarımızda hep mikrotomografi kullandık. İnsanda özellikle gebede tomografi kullanmak çok mümkün olmayacağı için çalışmalarımızı MR'a çevirmeyi hedefledik. Ve 7 Tesla MR ile bu hayvanların prenatal dönemde MR'larını çektik. Aslında sonuçlarımız başarılıydı. Radyolojik olarak damar yapılarını gösterip aynı sonuçları elde edebiliyorduk ama orada ciddi bir sıkıntımız vardı. Bu da MR çekimleri bazen hayvan başına 20 saate kadar uzayabiliyordu. Fetüs değil, gebe hayvan başına 20 saate kadar uzayabiliyordu. Bu da aslında çalışmaların sürdürülebilirliğini ve anneler için, gebe anne fare, sıçan için sağ kalımı çok ciddi oranda etkiliyordu. Bundan dolayı model değiştirdik ve koyun modeline geçtik. Burada Türkiye'de Umram'da, Bilkent Umram'da Ankara Üniversitesi, Boğaziçi Medipol, Yıldız Teknik Üniversitesi ile beraber gerçekleştirdik. Klasik diyafragma hernisi modelini oluşturduktan sonra tedavilerini yaptık ve daha sonra bu hayvanların MR'larını çektik ve aynı şekilde prenatal dönemde bu koyunların fetüslerinin akciğer yapılarını ortaya koymayı başardık. Yavaş yavaş çalışmaları insanlara kaydırmayı hedeflediğimizden önce sağlıklı insanlarda yola çıktık. Burada erişkin ve çocuk grubunda gene aynı tekniklerle postnatal dönemde çekilmiş tomografilerle akciğer atlası çıkarmaya çalıştık. Ve sonrasında bunu manuel yapmak yerine yapay zeka teknikleri uygulayarak bilgisayarlara bunu öğrettik ve bizim normalde yarım saat ila bir saat arasında yapabildiğimiz şeyi 30 saniyede yapabilir hale getirdik. Sistem kendisi önce akciğeri tanıyor, akciğerin için yapısını belirledikten sonra içinden damarları kendisi seçebiliyor ve en sonunda da 3 boyutlu yapısını oluşturup bize bütün akciğer yapısını, akciğer damar yapısını arterven ayrı ayrı gösterebiliyor.
Elimizde bu şekilde bir akciğer ağacı oluyor ve buradan biz morfometrik ölçümlerini alabiliyoruz şu anda. Bunu daha sonra postnatal dönemdeki diyafragma hernisi olgularına uyguladık ki prenatal dönemde de benzer işleri yapabilecek miyiz diye. Ve elde ettiğimiz sonuçlarda aslında diyafragma hernisine tedavi edilen olgularla edilmeyen tedavi edilen olguların preop ve postop tomografilerini karşılaştırdığımızda akciğer ağaçlarını ortaya koyabildiğimizi ve burada yeni damardan ziyade mevcut damarların geliştiğini gösterebildik. Bu aslında literatür anlamında yeni bir bilgiydi bizim için de, literatür içinde. Sunumun ikinci kısmında nöral ağlardan bahsetmek istiyorum. Hepimizin diyafragma hernisinde zorlandığımız şeylerin başına evet pulmoner hipertansiyon geliyor ama bu hastalarda eşlik eden dirençli bir hipotansiyon da bulunmakta. Özellikle balayı dönemi geçtikten sonra çoğu zaman dopamin, dobutamin, bazen adrenalin desteğine ihtiyacımızın duyduğu ve yüksek dozlarda ihtiyaç duyduğumuz hipotansiyon gelişiyor. Pulmoner hipertansiyon aslında tanım olarak sistemik pulmoner arter basıncının sistemik basıncın 2/3'ün üstüne çıkması. Sistemik hipotansiyon olduğu zaman bizim ölçtüğümüz pulmoner hipertansiyon da aslında göreceli olarak artıyor. Peki bu neden meydana geliyor diye araştırdık. Bununla ilgili etik kurulları aldıktan sonra sıçanda 5 farklı grup oluşturduk. Burada kontrol grubu, nitrofenle oluşturulmuş diyafragma hernisi grubu ve cerrahi grup vardı. Cerrahi ve nitrofen grubunun ayrı ayrı olmasının nedeni nitrofen grubunda en ağır pulmoner hipertansiyon gelişirken cerrahi grupta görece daha orta derecede pulmoner hipertansiyon gelişmesi. Hayvanların örneklerini hematoksilin, immünhistokimya, immünfloresan, Western blot'la inceledik. S100, protein gen product 9,5, CRED, glial derived neurotrophic factor ve kalsitonin gen ilişkili peptitleri çalıştık. Bunlar hücrelerin nöron bazında matüritesini belirleyen ve kompleksitesini gösteren markerlar. CRED örneğin daha immatür hücrelerde görülüyor. Örneklerimizde pulmoner arterden, torasik aortadan ve abdominal aortadan örneklemeler yaptık deneklerde. CRED'e baktığımızda diyafragma hernisi olgularının pulmoner arterlerinin oldukça immatür olduklarını gördük. Hem kontrol grubuna hem de nitrofen verilmesine rağmen diyafragma hernisi gelişmeyen gruba göre kıyasladığımızda tersi şekilde torasik aorta ve abdominal aortanın da matürasyonunu diyafragma hernisi gelişse bile tamamladığını gösterdik.
Aynı şekilde PGP 9.5'a baktığımızda ise diyafragma hernisi olan pulmoner arterlerde PGP 9.5'un daha düşük olduğunu gösterdik ki bu aslında bu pulmoner arterlerdeki nöral inervasyonu sağlayan dallanmaların daha az olduğunu gösteriyor bize. Bu da göreceli bir immatürite bulgusu. Aynı şekilde torasik aorta ve abdominal aortada da bu yapıların PGP ekspresyonunun fazla olduğunu gördük. Western blot'la baktığımızda PGP 9.5 ve tübülin yapılarında bu sefer ilginç bir bulguyla karşılaştık. Diyafragma hernisi gelişsin ya da gelişmesin, pulmoner arterlerde aslında bir değişiklik olmadığını gördük. Burada da tübülin başına düşen PGP gibi diyebiliriz. Bu da kompleksitesini gösteriyor aslında. İlginç bir şekilde torasik aortanın ve abdominal aortada bu kompleksitenin daha az olduğunu gördük. Matüritesinin sağlanmasına rağmen yeterince dallanamadığını düşünüyoruz şu anda. Ve bununla ilgili daha ileri çalışmaları devam ettiriyoruz. Elde ettiğimiz sonuçlar üzerinde baktığımızda diyafragma hernisi olgularında pulmoner arterlerin de mevcut bulunan nöronların gelişimlerini, olgunlaşmanı tamamlayamadıklarını gösterdik. Ancak bu yapısal karmaşıklık yönünden bakıldığında diyafragma hernisi olmayan olgularla benzer olduğunu görüyoruz. Torasik ve abdominal aortaya baktığımızda ise nörol gelişiminin belli bir olgunlaşmayı başarabildiğini, ancak bu sefer de nöronal dallanmasının daha az kompleks olduğunu görüyoruz. Bu özellikle torasik aortada abdominal aortaya göre daha belirgin oluyor. Tüm bu çalışmaları kliniğe nasıl uyarladığımıza baktığımızda şu anda özellikle arter tarafına baktığımda, atar damarlar kısmına baktığımızda radyolojik yöntemlerle %100 diyafragma hernisi tanısı koyabiliyor. Pulmoner hipertansiyon prenatal dönemde %98.6 oranında sınıflandırabiliyoruz. Nöral belirteçlere baktığımızda ise postnatal dönemde doku spesifik ilaçlar geliştirmeye çalışıyoruz ki bu elde ettiğimiz ekspresyon farklılıkları acaba postnatal dönemdeki özellikle balayı dönemi sonrasındaki hipotansiyonu ortadan kaldırabilir mi? Farklı gruplardan, farklı sektörlerden geniş bir çalışma ekibimiz var. Ben huzurunuzda onlara tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevaplamaktan memnuniyet duyuyorum.
Teşekkür ederiz Emre. Enteresan bir çalışma. Soru ve katkılar varsa bekliyoruz.
Bir sorun vardı Emrah'cığım. Eline sağlık, diline sağlık. Gerçekten çok güzel bir çalışma. Benim merak ettiğim bir nokta var. Belki kaçırmış olabilirim. İnsanlarda özellikle bu trakeal oklüzyon yapıldığı zaman akciğer volümü gerçekten artıyor. Ve bu akciğer volümünün artmasına bağlı olarak intrauterin dönemde bu sefer şey de çok fazla artıyor. Defekti de çok genişletti ve bunların patch yapılmadan onarılması imkansız hale geldiği yönünde bir takım şeyler var. Görüşler vardı. Bununla ilgili bir bilgin var mı? Çünkü bu birkaç yıllık bir bilgi olduğu için belki görüş, yani yeni literatür sen mutlaka bizden daha iyi biliyorsundur. Teşekkür ederim.
Şöyle, estağfurullah abi. Cincinnati'de gördüğüm kadarıyla söyleyebilirim. Aslında prenatal müdahale ettiklerimizde patch ya da yama ya da primer tamir çok farkı yok. İstatistiksel olarak biz farklılık görmedik orada. Onların yaklaşık 323 hastasını bayağı bir incelediğimi söyleyebilirim. Ama yani prenatalde müdahale edilip postnatal dönemde primer yapmayı daha çok tercih ediyorlar. Tabii burada primer belirteç diyafragmadaki defekt. Elimizde hem öncesi hem sonrası görüntü şeyler var, veriler var ve trakeal oklüzyon yapılmış olgularda, şimdi bir yandan size anlatırken tekrar düşünüyorum. Trakeal oklüzyonun defekt, yani Houston image boyutlarını büyüttüğüne dair hiçbir şey, istatistik yok aklımda. Hani bir daha o gözle bakarım, varsa da sizi de bilgilendiririm ama hani öyle bir şey hiç görmedim diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi.
Ben bir soru sorabilir miyim Emrah'cığım?
Tabii ki. Yani.
Emrah'cığım tebrik ederim. Gerçekten çok emek var. Bilmeden de yaklaşık aynı noktaya düşmüşüz. Benim haberim yoktu. Yani bu çalışmanın böyle bir yönü olduğundan. Şimdi bu hani akciğerdeki model, hani modellemeyi, üç boyutlu modellemeyi şeye yaptırdık dediniz ya. Makine öğrenmesiyle yaptırdık dedim. Biz de aynısını hani karaciğer segmentasyonu için düşünüyorduk ama orada tabii birkaç tane yapı olduğu için biraz daha zor uğraşıyor arkadaşlar. Birazcık yani kimseyi sıkmak istemem ama birazcık yöntemden bahseder misin? Yani nasıl bir makine öğrenmesi nasıl işledi?
Şöyle söyleyeyim abi, birden fazla yöntemler var. Hani en pratiği aslında nöral networkler. Orada sisteme eğitip hızlıca gösterebiliyorsunuz. Bizim randımanı en yüksek aldığımız kısım o oldu. Onun dışında UNet kullanabilirler.
Tabii buradaki sıkıntı şey oluyor. Eğitim safhasında bizlerin mutlaka onlarla baş başa bayağı yoğun mesai geçirmesi gerekiyor. Farklı hasta, farklı yaş grupları, cinsiyet, bunların hepsini hesaba katmaları gerekiyor. Yani ben de yardımcı olabileceğim şey varsa orada sizlere destek veririm. Eminim ekip yeterince şeydir, tecrübelidir. Ama hani dediğim gibi UNet'le başlamıştık biz ama şu anda kendi neural network'ümüzü geliştirdik diyebilirim size.
Yani benim sormak istediğim, siz öncesinde bir morfolojik görüntü oluşturup onun üzerinden mi şey yaptınız yoksa sayısal düzende mi öğrettiniz? Onu merak ettim.
Şöyle, önce mesela karaciğer bazında şunu yapmak lazım. Karaciğerin tüm harita, yani o doku bazında çıkaran, karaciğer organını çıkarmak gerekiyor. Sonra içindeki bütün şeyleri tek tek onlara gösteriyorlar. İşte bu arteri, bu veni, portal veni şeklinde safra yolları manuel olarak yaptık onu. Şeyde matematik tarafında, hani matematik mühendisleri de var ekipte. Onları dahil ettiğimiz zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. Çekilen tomografinin bu Hudson yanlış hatırlamıyorsam ünitleri var. O ünitlerde eğer teknisyen farklı bir şey yaptıysa dokuyu karıştırabiliyor. Orada öyle bir sıkıntı yaşıyor. Hani biz manuel başladık, sonra işte belli bir hasta, 100'ün üzerine hastaya geçtikten sonra da oturup neural networkler üzerinden öğrettik ona.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Emrah, chat'i takip edebiliyor musun bilmiyorum ama orada tebrikler var.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel ve gurur verici bir çalışma.
Teşekkür ederim.
Yani Gürsu abi, Burak abi, Kıvılcım ve Şenay Kurtuluş hepsi tebriklerini iletmiş. Başka soru ve yani katkımızın çok <laughs> olabileceği bir konu değil sanıyorum ama soru ve katkı varsa almak isterim. Sanıyorum yok. Emrah, senin söylemek istediğin
Yani şöyle, biz yavaş yavaş bunları insan çalışmasına hani iyice artık çevirmeye çalışıyoruz.
şey var mı bize?
Burada hani sizler de hastalarınızı ortak bir havuza toplayabilirsek daha hızlı yol alacağımızı düşünüyorum. Yani böyle bir konuda hepinizden destek bekleyebilirim. Diyebileceğim bu.
Peki. Son bir soru var Emrah, onu da alalım.
Hı?
Sen de chatten kendin okuyabilirsin.
Hı hı.
İngiltere'de bir çalışmada fetüsü entübe ederek bronşa balon koyarak akciğer sıvısının akciğer içinde kalmasını sağlayarak işte akciğer gelişimine katkıda bulunduğu düşünülmüştü.
Evet. Hı hı. İşte şey,
Bu konuda bir çalışma var mı diyorsun? İşte trakeal.
bu trakeal oklüzyon aslında. Şu anda hani klinikte de onu yapmaya hedefliyoruz açıkçası burada ama zaman ne gösterir? Şu anda hani Türkiye şartlarında çok kolay olmuyor onları öngörmek. Ama hani uluslararası anlamda Tabii ki şey farklı. Çok daha ileri yerlerde olanlar var. Daha limitli gidenler var. Medikal tedavi prosedürü gelişir mi kısmını değişmesini hedefliyoruz. Çünkü şimdi ön sonuçların hepsini açıklayamadım. Daha belli şeylere oturtmamız gerekiyor ama onlar oturduğu zaman muhtemelen postnatal, prenatal müdahale edilmemiş olsa bile postnatalle bazı değişikliklere gitmemiz gerekecek. Özellikle dopamin, dobutamin tarafında farklı moleküller belki kullanmamız gerekecek ama onun birazcık daha vakti var bir şey diyebilmem için yani.
Peki ama çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Saygılar.
Ağzına sağlık. Sağ olasın.